on altı Kasım'da biz Gaziantep Teşkilatı olarak Ankara'da gerçekleşecek olan kapalı spor salonu olan arenada yüz bin kişiyle gerçekleştireceğimiz olan büyük kongremize hazırız inşallah.
Yeniden Refah Partisi Gaziantep İl Başkanlığı on altı Kasım'da Ankara'da gerçekleştirilecek olan üçüncü Olağan Büyük Kongresi'ne tüm vatandaşları davet etti. Kasım ayı değerlendirme toplantısına Yeniden Refah Partisi Kurucular Kurulu üyesi Şükrü Yılmaz, Yeniden Refah Partisi Gaziantep İl Başkanı Sedat Yıldız, Yeniden Refah Partisi Teşkilat Başkanı Mehmet Ali Karacan ve teşkilat mensupları katıldı. Yeniden Refah Partisi Kurucular Kurulu üyesi Şükrü Yılmaz konuşmasında on altı Kasım'da gerçekleştirilecek olan Büyük Kongre'ye vurgu yaparak herkesi huzur ve refahta buluşturmak için Ankara'ya bekliyoruz dedi.
Ben öncelikle Azerbaycan-Gürcistan sınırında düşerek şehit olan yirmi vatan evladımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Vatanımızın, milletimizin başı sağ olsun diyorum. Partimiz kurulduğu ilk günden bu yana yaklaşık yedi yıldan beri her ne olursa olsun Yeniden Refah Partisi olarak ülkemizin hiçbir yerinde bir gün dahi olsun sahayı boş bırakmadık. Her daim nezaket ve zarafet içerisinde siyasetimizi güttük. Kimseyi ötekileştirmedik. Sen buradansın, sen şuradasın demedik. Hepimizi ortak değerimiz olan huzur ve refahta buluşturarak siyasetimizi ülkemize faydalı bir şekilde yapmaya gayret ettik. İman varsa imkan da vardır diyoruz. Elhamdülillah davamıza sonuna kadar bağlıyız. Liderimize sonuna kadar sadakatliyız, bağlıyız. Kendi içimizde bir kardeşlik ortamı içerisinde diğer siyasi partilere örnek alınabilecek şekilde elhamdülillah bir kardeşlik ruhuyla şu an çalışıyoruz. Ve buradaki başarının, buradaki ruhun da en büyük mimarı kıymetli il başkanımız Sedat Yıldız Bey'dir. Sedat Başkanımız heyecanıyla değil Antep'e, Türkiye örnek bir il başkanımızdır. Allah kendisinden razı olsun. Hepinizin huzurunda, teşkilatımın huzurunda kendisine bir kez daha şükranlarımı sunuyorum.
Yeniden Refah Partisi Gaziantep İl Başkanı Sedat Yıldız ise Ankara'da yapılacak olan büyük kongremize seksen bir il ve ilçe teşkilatlarımızla birlikte yüz bin kişiyle gerçekleştirmeyi planlıyoruz diyerek şunları söyledi.
seksen bir il olarak şu anda heyecanlıyız. seksen bir il teşkilatımız ilçelerimizle birlikte müthiş bir performans sergiliyor arkadaşlar. Türkiye genelinde bizim şu andaki yapacağımız büyük bu dev organizasyon yüz bin kişiyle gerçekleşecek. Nihayetinde bildiğiniz üzere biz partimiz ilk kurulduğu dönemde ilk kongremizi iki bin on dokuz yılında kırk beş bin kişiyle, yine iki bin yirmi üç yılında altmış beş bin kişiyle gerçekleştirdik. Şu anda iki bin yirmi beş on altı Kasım'da da Allah'ın izniyle Türkiye'de bir devir değişecek. yüz bin kişilik bir organizasyondan bahsediyoruz. Tabii bu organizasyonda bütün illerimizin emeği olduğu gibi Gaziantep Teşkilatımızın da emeği çok fazla. Biz Gaziantep Teşkilatı olarak Genel Başkanımız, muhterem liderimiz Sayın Doktor Fatih Erbakan Bey bize otuz otobüs bin iki yüz kişilik bir hedef vermişti. Biliyorsunuz teşkilatlar, il teşkilatları, hanım kolları teşkilatlarımız ne yapar? Genel merkezden gelen hedefler üzerinde çalışmalar yapar. Çünkü biz büyük bir teşkilatız. Biz yeni bir dünyayı kuracak, yeniden Türkiye'yi inşa edecek bir milli görüş hareketiyiz. altı yüz elli yedi bin üyemiz vardı bundan bir ay önce, bir buçuk ay önce. Şu anda üye sayımız yedi yüz bine çıktı. Yine üye sayısına baktığınız zaman ne yapıyorsunuz? Türkiye'de üçüncü partisiniz.